O da da bu nasıl bir şehir? Çıngıraklı yılan şehri. Tokyo mu? Hiç alakası yok ya. Benim seninle bir kan bağım varmış kardeş. Oo, Mortal Kombat'taki fataliteler hak yemiş. Dur izleyeceğim. Kaneki Kun musun sen? Uzi'den herkese merhabalar. Ninja Gaiden dört oynuyoruz. Ben daha önce Ninja Gaiden oynamadım. Yani diğer üç seriyi bilmiyorum. Yani haberim yoktu. Xbox Game Pass'te karşıma çıkınca hadi dedim bir oynayayım. İlk kez oynayacağımdan dolayı bunun da kaydı olsun istedim. Yazılar mazılar akı- akıyor. Çince, Korece. Çince bir logo gözüküyor. Kameram o tarafta ya. O yüzden açıklama yapıyorum. Yakumo. Umi bizle konuşuyor, Yakumo.
Arrival at target imminent.
Hedefe ulaşmam yakındır. Hadi bakalım. Birinci tuş, ikinci... Ee, tamam, okey. Tamam. Gel bakalım. Haydi. Tam bir ninja. Uy. Güzel blok yaptım. Havada da keseyim seni şöyle. Nasıl? Yani bunun canı kaldığını nasıl anlıyoruz? O ölünce mi? Ben şu an onu tam ayıkamadım. Yani finale kadar kesiyorum ben. Bloklama ve kaçınma. Shift. Okey. Shift W A S D. Okey. Okey. Süper. Hoppa hoppa. Zık. Zık zık. Aynı zamanda blok da koyuyorum. Çok iyi. Dur bir dakika, hedefe odaklandım. Şunu keseyim. Ondan sonra sana döneceğim dememe kalmadı, kaçtım. Adam bitene kadar kesiyoruz, evet. Uy, o ne öyle? Bayağı uçuyor. Tam bir ninja. Güzel. O bizim karaktere bak. PlayStation'da bir tane oyun vardı, adını Akuji Akuji. Tabii ya, nasıl unuturum Akuji. Ak o ne öyle? Oo, bazuka var. Abi şunu keseyim, sizi de keseceğim. Of of of. Aa, ikisini de kesmişim. Süper, ne tarafa gidiyoruz? Buraya bir gidek mi? Gidek. Parçala ve imha. Okey. Okey. Uf. Sağ klik, sağ klik, artık full sağ klik.
It's under control.
Finish'im yapıyor sağ klikle, çok iyi. Senin adın artık Yakumi değil bende. Akuji. Akuji'den şimdi telif yiyeceğiz.
Üf, finishimler çok iyi. Finish. Fi, dur. Ya sen aç. Aa, çıkabiliyormuşuz. O da iyiymiş. O da iyiymiş. Artık full bir finishim. Abi on sekiz yaşından küçük kardeşlerime tavsiye etmiyorum ya. Çok bulut var, çok. Çok aşırı bulut var. Böyle olmaz. Canlı Karasu. Karasu C T R L. Ha, C T R L komple. Allah ne verdiyse yani. Uf, çok aşırı vahşet. Çok vahşet. Ben böyle vahşet görmedim. İlerleyik. Kan bağı ninjutsusu. Susu. Benim seninle bir kan bağım varmış kardeş. Uuu. Mortal Kombat'taki fataliteler hak yemiş. Ya bu varken ona yani. Tamam. Oho. Dur. Takamine Taka. Takeminakata. Ha. Of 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 of, çok acayip acayip. Şu an var ya, mouse'un birinci tuşu ikinci tuşu arasında geze geze vurmaya çalışıyorum ve çok güzel combo oluyor. Var mı bir tane daha, gel. Kanki sen değil. Adam zaten can vermiş, daha ne olsun. Bunlar robot galiba ya. Dur. Bir kastı. Kara su formu tamam. Olur. Oy, bu çok fena. Abi elimdeki silah artı dokuz K D P'den bile daha güçlü. Ben buna inanırım. Abi sen niye gitmiyorsun? Sana daha ne yapayım ben? Adam ölmüyor. Ölmüş. Tamam, devam. Umi'yi arıyoruz.
All right, Yakumo. You know what we're here for. Infiltrate some more shrines and break expect heavy resistance from the D D O.
Evet.
We're all counting on you, Yakumo.
Oğlum karakter var ya. Saitama bile bilmiyorum şu an ya. Yakında tünelden çıkacaksın.
We should be exiting the tunnel shortly.
Bana fark etmez. Niye durduk şu an? Ne oluyor? Kontrolü de benden aldı.
Bakış açıları hiç benlik değil. Bak şu an serbest bıraktım. Bir mouse sallıyorum. Kontrol. O da da bu nasıl bir şehir? Çıngıraklı yılan şehri. Tokyo mu? Hiç alakası yok ya. Koei Tecmo Games. Original Concept Team Ninja. Developed by Platinum Games Incorporated. Incredible. Ninja Gaiden. Abi. Intro var ya, best.
Watch out! You're being targeted!
Seni hedef aldılar.
Oh, Yakumo, get out of there!
Beni sevdilerse. Abi. Çok iyi subtitle gücü. O ne? Sağlı sollu, sağlı sollu. Yanıyoruz, patlıyoruz, bir şeyler oluyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Yanıyoruz. Oy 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 oy. Yanıyor muyuz? Yo. Oy de, bu kayma efekti çok iyiymiş. Abicim daha hızlı kayamıyor. Koşamıyor musun sen ya? Bir şey diyeceğim. Yalnız var ya, credits geçiyor ya, ondan dolayı yapıyorlar bunu ha. Hani alevli malevli gözüksün diye. Oğlum çok iyi. F atlayayım mı? Yok. Dur izleyeceğim. Kaneki Kun musun sen? Olabilir. Yemin ediyorum ağzı panda aynı. Kaneki'nin oyunu mu bu? Bak bunu bilmiyordum ha. Müzikten telif yemezsek harikayız. Kanki bir zıpla en azından. Aynen. Nereye? Ee, boşluğa doğru. Director Predator. O yalnız var ya, son credits gibi gösterdi. Fena değil ya. Oynanır. Ya o kan sahneleri falan varsa, kapatılıyorsa oynanır. Yani şu anda P G on sekiz yani. Tam bir P G on sekiz oyun yani. Hani. Yemin ediyorum bak, tek tekken de dövüş sahnesinin arka fonu olur bu ya.
Long ago, the Dark Dragon, youngest of the divine dragon gods, wreaked havoc across the world. Awakened by the fiends of the underworld, the corrupted dragon fractured the very earth and plunged humanity into chaos.
Story art yalnız harika gerçekten.
The plot of the fiends was ultimately thwarted through the efforts of a sole ninja, Ryu
Ben altyazıları okumuyorum, beraber okuyalım diye. Hani ben tekrarlamıyorum.
a master ninja with superhuman skills who has eradicated the forces of evil time and time again.
Hayabusa motor lan o.
Not even the Dragon Blood was able to stand against Ryu Hayabusa, and order was restored to the world once more.
Dünya hızlı motorlarından birisi yani. Ne güzel Hayabusa diye. Hoşuma gitti. <laughs>
However, several years ago, A powerful fiend and a mysterious priestess attempted to the Dark Dragon.
Niye rahibe öyle bir şey yaptı?
And once again, Ryu took up arms to vanquish this threat.
Gerek mi vardı yani? Niye uyuyan ejderi uyandırıyorsun? Şuraya bak.
Yet, despite Ryu's heroic efforts, the Dark Dragon's husk remained, brimming with immeasurable power fueled by the countless lives sacrificed in the summoning ritual.
Yağmur efektine bak. Yemin ediyorum dünya mı aydınlandı ya yağmurdan? Şu görüntüye bakar mısın?
And from this husk came an endless downpour of cursed rain.
Şu görüntünün net şeyine bakar mısın yani? O yağmur yağış.
Blighted miasma flooded Tokyo, rousing the lords of the underworld and transforming the desolated city into a living hellscape.
Ne ama yeraltı dünyası daha tatlı lan. Şuraya uzaylı maskeleri falan. Vallahi daha hoş.
In an effort to prevent a repeat of this calamity, Ryu worked alongside the Divine Dragon Order, an autonomous military organization that seized control of the city and sealed away the husk of the Dark Dragon.
Güçlerimizi birleştirirsek olur gibi.
Still infested with blight and vile fiends, the abandoned Tokyo continues its struggle against chaos to this day.
Oğlum şehre ne olmuş lan? Eyvah karga. Bu genelde e, oyunlarda kötü bir şey simgeliyor. Bakınız neydi o, bir tane seçmeli oyun vardı. Bak adını unut. Polis vardı, dedektif vardı. Heavy Rain değil. Yok, bir tane daha vardı. Neyse adını bulursam şuraya bir yerlere yazarım. Kargadan itibaren yazmaya çalışırım. Q hedef göstergesi. İyi koş. Duvara tutun. D V W A S D. Dur. Bunda bir şey oluyor mu? Ha yok, normal bir şey. Hoppa. Speedrun ha. Severim. Uçan kuş taklası. Ha tık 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 tık. Okey. Sadece boşluk tuşu bile iş yapıyor. Oy.
Infiltrated the facility. Commencing mission.
Karakter iyi yalnız ya. Hoşuma gitti.
Roger that. Watch out for D D O patrols along the way.
Cat devriyeleri mi?
Time to clear our clan's name.
Saklanabiliyor muyuz falan mı?
Blackened Rain beckons our bloodlines through the death of its priestess.
Cat devriyeleri umurumda değil. Ben rushlıyorum.
Must the dragon be cleansed?
Görürlerse de savaşırım yani.
Thus, our duty foretold in the Raven Clan prophecy, kill the Dark Dragon priestess and restore peace to the world once more.
Demek ki güçlü bir karakterim yani. Güçlü bir karaktersem savaşırım ha. Gittiği yere kadar.
No prophecy will change who we are. We'll continue to fight in the shadows.
Yani korkunun bir alemi yok yani.
The Hayabusa clan thrives.
Hoppa gene mi boşluk?
As they say, leave it to the Ravens to pack out the trash.
Çıt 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 çıt. Oğlum çok sevdim ben bu hareketi yalnız. <laughs> Çok çok hoşuma gitti.
Now, now, both clans play a vital role in keeping the world safe.
Boşluğa bakıyor, basıyorsun şıp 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 şıp.
Along this path and head towards the confinement area.
Hiç bak platformların üstünde otomatik hareket diyor.
Got it.
Bak bir kere basayım. O kendi yapıyor. Yani kendim yapıyorsam ne anladım ben bu işten? Kendim yapmayacağım o yüzden.
Dodge shots on duty.
Yani ben yapacağım ama oraya basmayacağım.
Keep out of sight.
Gizliyken katlet. Nasıl becereyim ki? Şipidik şipidik su sesi. Ha, okey. Anladım. Anladım. Anladım.
Made it into the cave.
Bu oyun akar yalnız ya.
Gate up ahead.
Bu oyun güzel.
Once you get past it, go along the road to the window where the priestess is held.
Diğer üç seriden birden başlayacaksın ki buna. Daha bir seri olsun, heyecan olsun, atak olsun.
Comms will be cut off beyond that point, so you'll be on your own.
O ne? Tuvalet kabini mi? Kesebiliyoruz mu? Bu ne? Işık mı? Sadece ışık.
Take caution, Yakumo.
Neyse devam. Işıklı yol. Okey. O ne? Orada da biri var. Gel bakayım sen buraya. Hoppa gitti. Oo gençler ne yapıyorsunuz? Ben direkt action seviyorum ya. Bir şey söyleyeyim. Hitman üçü bitirdim. Samimi söylüyorum, ne saklanayım ne şey yapayım diyorum, biliyor musun? Vallahi ben direkt action'a dalarım. Sonuçta ben de almıyorum oyunda. Yani oyunda dalıyorum yani. Action'a ne kendimi kasacağım ne gizlilikmiş. Kaç kat çıkıyoruz ki?
Must be another way in.
Allah! Ya bak düşüyoruz diye biraz otomatik hareket çekeceğim. Biraz. Şurada mesela bir otomatik çekeyim. Pardon, olmadı. Şurada yaparım o zaman. Bu da değil. Tam şurada bir otomatik yapsın ya. Yükseklik var çünkü. Atlayamam diye şey yaptım. Bir kere uça şey yapamadım. Heh, bunu da yaparım artık. Burası basit, tamam. Bir kere yaptım zaten. Bir daha da yapmam. Çok zorlanmadıkça diyeyim de kendimi garanti altına alayım. <laughs>
Understood.
Rahibe ileride tutuluyor olmalı. Bütün her şey rahibe için mi?
I'll call you back when you're out.
Ciddi misin?
Who does she think she is, bossing us?
Super Mario'dan beri bitmedi bu ya. Hep kadın peşinde koşuyoruz arkadaş ya. Ova! Gençler, nasılsınız? Yok, ben de sizi özlemedim. Çünkü az önce e, kardeşlerinizden birkaçını zaten aynı size yaptığım gibi yaptım bir şeyler. Birazdan gene hasret gidereceğiz. Özleşmeyeceğiz yani. Sizden birkaç tane daha gelecek. Keep out. Kapılar açıldıkça Halimem seni geliyor sandım.
This should be it.
Kayıyorum. Kayamadım ya da. Ha, burada ara sahne girecekmiş, o yüzden kayamadım.
Abi bu nasıl bir oda? Her yeri ses yalıtım kaplamışlar.
Hey there. Come on in.
Sen şey misin? Harley Quinn'in Japonya şubesi misin?
Then you die here.
My, my. Straight to business, I see.
Kıyamazsın oğlum ya. Gerçi böyle bir şeyi ben de karşımda görsem bir şey yaparım ya.
That mask. You're a ninja of the Raven Clan. Come to end my life like in your prophecy, Young
Karasu klanı dediği şey mi? Sakarya Karasu Sevenler Derneği falan mı?
Blackened rain beckons.
<laughs> Olabilir.
Our bloodline demands.
Karasu Derneği'ne bağlı arkadaş.
Through the death of his priestess, must the dragon be cleansed.
Çok iyi.
You have no idea, do you? What your prophecy really means?
Oğlum kıyma lan.
What?
Kaneki yapma lan.
Your clan's ancestor, the big bad dark dragon, was slain by a Hayabusa master ninja. But the dark dragon was brought back to life.
Oğlum bu Japon giyinimleri ne böyle ya?
Only this time, sealed him away to try and keep him gone.
Samimi söylüyorum. Şu kadın cosplay'ini yapsalar. Harika durur da.
Sealed away. The husk remains intact, drizzling poison over Tokyo ever since.
Ya <laughs> neyse.
But you know that already.
Ablacım sen rahipsin değil mi?
Don't you?
Sana bir şey soracağım. Niye ülkeyi bu hale getirdin?
Since
Gerçekten ya.
the Hayabusa and Raven ninja clans have fought to keep peace, with the Hayabusa clan in the spotlight.
Ejderha dolanıyor böyle ya. Hatırla, rahibe yüzünden demişti az önce. Bu muymuş o rahibe yani? Bütün şehirde ez, ejder dolanıyor.
Your Raven clan has only tried to
Hatta şey çıngıraklı yılan gibi bir şey dolanıyor. Konuşamadım da bak.
To slay our ancestor, the Dark Dragon.
Siz arkaya süngerden ses yalıtımı geçirmiş bembeyaz bir odada otur.
Bingo. Your prophecy says you can cleanse the Dark Dragon through the death.
Ablacığım sen önüne dönmesen de ben ban yemesem. Her oyunda bir ban yeme challenge yani.
But now, the Dark Dragon will remain intact, and this calamity will never end.
İstiyorlar ki kanal ban yesin. Bu nedir ya?
I mean, I'm kind of the one who sealed off the Dark Dragon.
PEGI eighteen abi on sekiz ya. Vallahi ibaresi var. Ben kanala bile koydum on sekiz yaşından küçükler için.
Just think for a sec.
Neden? Çünkü bu yüzden. Her an böyle bir oyunda bir şey çıkabilir yani.
The dragon was already killed once, but that didn't stop him from being resurrected.
Kimsenin ahlakını bozmak bana düşmez abi.
That's proof right there.
Ama oynuyoruz yani.
You can't kill him the normal way.
Oyun bu da yani. Oyun da olsa
Get to the point.
araya bir şeyler katıyorlar yani.
The point is, if you want the dragon dead, there's a way you've got to do it.
Ejder'in ölmesini istiyorsan. Ya ölmesin de daha yaşantısına uygun bir yerde yaşayabilir.
The only way to the dark dragon.
Bana dokunmayan ejder bin yaşasın.
Break the magic seals. Complete the resurrection ritual.
And purify him.
Purify.
Diriltme, arındırma yani.
I'll explain later. More importantly, we should team up.
Nedir? Heh.
Help me break the seal on the dark.
Heh. Güçlerimizi birleştirmeliyiz.
Güçlerimizi birleştirerek. Güçlerimizi.
Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
That is
Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Pardon, akıllı kadınsın.
ever being completed. Your choice.
Sen de akıllı adamsın, doğru ya. İyi bir söz söylediniz.
Worst case, if I try to pull anything shady,
Kelepçeye bak amına.
just cut me down by the
Minecraft kutusu geçirmiş elinde. Tam araya da bıçak giriyor bak.
What do you say?
İyi kesiyor yani. Vay.
One wrong move, and you're dead.
Yeah, sure, whatever. Oh, um, what's your name, by the way?
İn- Şeye bak yalnız, tehdide bak. Tek bir yanlış hareketinde gidersin.
Yakumo.
Ah,
Şimdi gel de bu adamdan yani. Şöyle bir adam sana düşünsene şey diyor.
Tell me part.
Yanlış bir hareketinde gittin. Ne yaparsın? Ya hediye de alıyoruz.
What is it?
Just think of it as a good luck charm.
Bu ablanın şey ya. Söz mü?
But you've got to keep it safe until we kill the dragon.
Ya inşallah ölmem ki gerek kalmaz yani.
Promise?
Yani öleceğimi düşünmüyorum ama
Let's get going, shall we? Reviving the Dark Dragon is going to piss off a lot of people. Should be fun.
sen tam bir Harley Quinn'sin ya, yok.
Before I forget, my name's Sayori.
Sayori.
Put her there, partner.
Ben uzatabiliyor muyum elimi? Oğlum o adam hiç öyle el uzatacak bir tip değil yani, anladın mı? Çok öfkeli. Abla o şekilde bana yürümeseydin neyse.
All right, let's get out of here.
Sayori seni tanı tanıştığımıza bakalım memnun olacağız mı?
Yakumo.
Ama bir sonraki bölümde olabilir.
Helping.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seri isterseniz devam edebilirim. Böyle ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye buna da seri yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.
Game over, man. It's game over.